Video video. <laughs> birlikte Ölü Verlerin Çakmasını oynadığımız seriden merhaba. Bugün yanımda Android var. <laughs> Arkadaşlar kusura evet. Arkadaşım kendisini repodaki şu Android'lere benzetiyor. Önceki videomuzu izlerseniz zaten anlarsınız neden öyle dediğimizi. <laughs> yani. Chill oh. <laughs> man Daha kaliteli <gülüyor> <gülüyor> Onlar kendi ayağımı görüyorum Aa kendimi görebiliyorum sonunda Kendimi görebiliyorum Elmas sat, mağazaya git, bak aşağı doğru bak kendimi görebiliyorum Aslında sonunda ne bu lan Tam ölü raylerden daha iyi. Ölü raylerden daha iyi, öldür raylerden daha iyi. Mazeiği ben bu tam sniper. Bir yakıt kutusu var olur oldu yolculuğuna yolcu onu başla. Kanka buru burada bura. kanka bazı burada. Tam gel bir sniper at bir yakıt kutusu da. Neden o vermişlere bak. adam Oo, adam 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 adam. Aa bazı bağırması gerekiyormuş. <laughs> kötü oyun kötü oyun kötü oyun. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse al. Yere koydum bak. Ha? Nereye koydun? Ben, işte, ya boş ver gel. Bir tane de bandaj aldım. Bir tane de, bir tane de Tamam baba. Arkadaşlar. De, de. Bıçakla değil. Lan. Heh, tamam. Oğlum yanlış yanlış yanlışlıkla fulledim lan. Kanka, ne yapıyorsun biliyor musun Bak bak ne yapıyorsun biliyor mu? Bak bak gel gel gel. gel, gel. Ne yapıyorsun? Dur dur. Bak, ne yapıyorsun biliyor musun? Bak şöyle ya hak. Gördün mü? Benzinini de yiyor. Neyse, ama ama oğlum şey, göğen, neyse gel. Yani. Aa kötü, Pardon, oyun. Oyun. kötü oyun. Yani, kötü oyun. Kötü oyun. Ya

Kanka çok pis. Gidiyorum ben. Kanka oğlum bizim elimizdeki çanta Robux şeyi değil mi amına? Robux çantası değil mi? Ondan nerede ne vardı? Çok kaliteli ev ha. Çok kaliteli ev. Her şey çok kaliteli. Lan! Aha, kılıç tuttu kılıç! Dikkat! Ya ya ya. Silah çıkarsa çok iyi. <laughs>

Gitme. Yanına koltuk çıkacağım. Ne lan? Ben de yanına koltuk çıkacağım oğlum. tamam. Abi bunu şimdi yaparız lan biz. Neydi ismi? Kanka benim koltuk biraz uçuyormuş gibi geldi bana biraz. Benim koltuk <laughs> biraz uçuyormuş <laughs> gibi geldi bana biraz. Neyse. Sen bunu görüyor musun? Görmüyor. Mu? Görmez zaten. <laughs> Dursana. Dursana.

Gittiniz mi? zaten. Ama. Kaç bin kilometre? Abra Biz. Yok iki bin şimdi. Oğlum bak. Paraları diye ben gelmedi neyse. Nasıl gelmedi? Aa başarım geldi Başarım geldi Öldü hiç ya bir tane İçine az kaldı Bu ne lan? Oğlum şey geldi güvenli bölge Gelmedik Bu güvenli bölge nasıl neyse Ben de bilmiyorum ki Bilmem mi geliyor? Hırp tanıdığınızı kala- Aha! Tamam! Gördüm! Bak dedim. 15 kere ya. Kes. O kutu kırdım ben! Yağmur yağıyor bak kafamdan şevket düşerse çeliştirmem. <laughs> Al. Zaten bu parayı sen alıyorsun ama Mal, mal otistik, mal otistik, mal otistik, mal otistik. Niye? Mal otistik. Niye? Otuz, otuz, otuz. Niye? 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 Niye Başla direkt sen kral. Bak şuna. Yine gel salak alıyor ya Ne? Ondan Neyse. Aaa sınırsız mı? Değil. Ee, bir... Aa, lan be. Bak, gel dur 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 fail tamam. Bak yok işte kanka sınırsız değilmiş. Değil mi? Ben bakmadım ki. Ben bitirdim şey yüzünden tabi. Bir coin'iz neyse. Çurdu. E armor da bak. Çöteyim de. Para ediyor bu his. Etmi Ne işte para değil. Buna lan oğlum ya kanka. Kanka. Buradan Burada alınıyor. Yoruyor, Oğlum bu mermi. Al bir tane. Ha? Bu kama? Ee bastır ya, bastır bastır. Bastır bastır. Şşşş, şş, bastır bastır. Her, her boku bastır ya. Ah tabii, Bütün gün bari sen çöker niye kendini düşün zaten. Mete ben onu nasıl? silahtaki mermi yüzünden ne Ben Seninle alaka. He? Seninle alaka. Çok alaka tabi. Lan lan dur bir bir artık koyam. <laughs> lan nerede bu? Ne? Neyse. Şuradan almadın mı bidonları sen? Bidonu mu vardı? Almıştım. Ha, Ay bir an demişim işte ya. Bulmadın mı sen? Bulmadın mı? Ya şimdi... Ay ne yapıyorsun ha? Dur. Bu kadar kaldı mı? He. Sağ ki şey oldu mu? ya. Tarif falan yok değil mi? He. O bizi ne koruyor ha tarif varmış. Var var

yani, ben gündüz olsun da gireyim ya. Oğlum çok iyi. Ah sandalyeyi buraya koysana. Aa dur çok güzel çok güzel çok güzel. Doğru doğru. Oğlum çıkıyormuş zaten arkadan da. Aaa böyle. Ya ipi Ka Kanka kanka bu arada sadece şey var. Sadece yağmur var. O kadar yağmur yağdı. Ben oturacağım oğlum hayırdır sen. Kadın. Evet, oğlum sen mi koyacaksın şuraya? Yo bura daha iyi. Daha iyi görüş. Bir var. Gidiyoruz. Ben biraz şeylere uçak neyse gidiyorum. Yıldırım çakarsa benden değil senden. Ben yıldırım bana gelmiyor ki. Sana geliyor. İşte sen de yukarı tak diye. E sen de evet dedin. Oğlum daha, daha henüz sabahtı oğlum. Pardon daha aynı akşamdı. Bu kim oğlum? Kesin. O bunlar o adam ıslı. Neyse. Kanka. Adam bana satırla koşuyor. Alo

Oo, o ya. Ah, tamam. Gitin geri de al ki o çok iyi geliyor. Bambaşka. Gelmez mi? 80 ama sıkıntı yok. Önce kullan. Ölü. 80 kullanma. Kullanma, ölüne ölün! Oğlum ölü ayarlarda da var ya. Önce bandaj kullanın o hay hayata geliyor. fazla pek mi olacak neyse. Aaa değerli değerli okey. Bana görmüyormuş. Tamam. Bitti be sonunda. Eh tabi de ee, ben buna arkada dışarıda ben şey zombilerle uğraşayım sen o çöp çöp değil mi ooo hadi hadi yakıt mı bak daha tek direkt Yakıt ne? mı bunlar? Yakıt mı? Bir ihtimal. Bakayım. İsmini bir şey yazma. Ben bunu yakmıştım dedim. Eminsin bak yaktığına. Dur bir deneyeyim. Ya oğlum bak daha demin bir şey oldu bak. ama şimdi olmuyor bak. Anlamadım ya. Ha oluyor oluyor. Tamam Biraz zorlayacağım tek o kadar. İki sistemin ne olduğunu sanırım. Bitince Öyle mi lan? Ha? Bitince komba atacağım. Benim. Oğlum bitince komba atacağım. Ha tüfeğim bitti benim ya. Mermi pardon. Alırız işte paramı olsa. 25 bin de gelir ya. Az daha da zaten. 21 bin 16 bin. 17 bin. 12. Ama tren sanki biraz yavaş. Normal bunun gibi. Güzel. Güzel. Artında sandalye acaba hiçlem mi olur? Nasıl yerleşir? Şey Beni yani ayağım görüyor şey sandalye. E? Ay gül görmüyormuş. He tabii neredin olmayınca gözükmüyormuş tabi. Dur. 20 bine geldi pisko bak kanka şey ölü ayları gibi zombiler gerizekalı değil en azından az da olsun şey. ya <laughs> ya buraj ya. <gülüyor> <gülüyor> neyse Oğlum tüfek tüfek bana sana bana al bana al <laughs> al <laughs> Rafa var <Kuvasi, gülüyor> Silva, Rejma, Pepe, Fernandes. <laughs> ya yürü git. <gülüyor> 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 ya <geldim>. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl durduruyoruz lan treni? Valla üstüme geldi sağa. Aşk tamam oturdum. Oğlum oyun kaliteli bayağı, baya. Baya kötü. kötü. Kaç, kaçtayız. Kaçtayız. Duralım mı kardeş? Ne oldu da duracağız? Gelin. Yani... Dırak dırak. Her şeyi kanka hepsini teker teker yavaş yavaş alırız bu arada. Yok lan ben ne ben gerek silahla zaten normal alacağız. Atıcık en azından ha. Ama Atıyorlar. ama onu da unutursun boş ver. Boş ver. Yüreğimden yaralı, bizim hikayemiz Kaderinden bahralı Opa! Opa! onlar, onlar, Lan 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 lan! Onlar arkada hava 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 Kanka yardım bana lazım acil hava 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 Kanka ben sigaralarım Banka! Bankacıyı... Kanka bankacıyı kestim ben Kanka bana yardım lazım <laughs> bana yardım <gülüyor> lazım. Bana yardım lazım. Sen kaç kaç. Aman o kadar. hasar vuruyorum he. Tamam da hasar gitmiyor ki. Zaten bunlar hasar veremiyor ki zaten. Verdi bana atmış oldu canım. Bana vermiyorlar o Ya çirkin avukat dibine gelsen tabii. Adam bir arkamdan geldi bana şak da koy canım atmış ah, oldu bunu. Ka döne döne hepsini yok ettim. sen oradan yavaş şey şimdi ben bunları alayım. Sen bir yerin bir sürü şey var. Kanka sürdük. Aha, kanka hepsi. Ya akşam oldu kanka. Bankayı hemen geldi. Kanka ben bir yok göremiyorum ki. banka? Bank. Burada değil de zombiler anamızı yiyor. Burada burada sanırım. Oo! Kanka kanka arkanda Arkandaki de zombi var ha. Biliyorum. Onları dövüşerek gittim ki oğlum ben. aaa bantak oldu bantak oldu bantak oldu bantak oldu kapat kapat buldum buldum gel bak yukarı diktin orda bir üstüme doğru oh. aslen burda burda gel gel içeri kaç 13 Kardeş, şunları kesersen olur şunları kesersen anlaşabiliriz şunları kesersen anlaşabiliriz şunları kesersen anlaşabiliriz Tamam ben yukarı çıktım bana söyleyeceğim. Sürücü... Yaşıyor mu? Ölmedin değil mi? Yok lan. canın kaç? Kurban. Sp öldüm. Bandaj filan da yukarıda kaldı. Oğlum ne Oğlum ben yukarı direkt ya. Oğlum şey bir şey zombi yere ne oldu? Gitti mi hepsi? Oğlum bir baktım arkamda yok. Bilmiyorum. Kusurama lütfen yardıma gel artık. Ben gittim ben gittim. işte. gittim ben öldüm. Neresin? Oyundan attı beni. Eee ne yapacağız peki? Ya, zamanında gelmezsin o Bankada ne var peki? Bilmiyorum ya. Elinde dokulduğu yoktur bu ihtimalle. Ooo kanka. Bilmiyorum ya. Kanka altın müzik var. Her neyse arkadaşlar videomuzun sonuna kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.